Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bisküvi tütünü deneyeceğiz. Bunu bir tane arkadaşımız bize yetti. Biz de dedik videosunu çekelim. Gel sen de yakından çekim al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gramajlı. Şöyle bir ilk başta bir tahtamıza bir koyalım. Gerçekten arkadaşlar yani kokusu buram buram vuruyor. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. Şunu hemen şöyle alıp kenara koyalım. Şöylemesine. Şöyle bir yapayım. Sen de bir yakından yaprak kıyımını göster. Hani şerbet oranını. Hani içine çöp, bal falan. Başta arkadaşlar böyle yapalım. Bir de bizim burada plastikle yapma sebebimiz tütüne metal bir şey vurduğunuz zaman tütünde tat kaybı oluyor arkadaşlar zaman ilerledikçe.
Looking for the light I've been looking for so long. Thought I found it once, but we
Bunu da ucu zaten kesiyor.
I went from winning
Gerçekten kokusu da çok hoş.
some Henny, but it's only a Tuesday. Watching
Lülemizi de gösterelim arkadaşlar. Simsiyah oldu.
that I'm one that you choosing. If I'm not,
Közlerimiz de orada oluyor arkadaşlar. İlk başta her zamanki gibi havayı kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü havayı kapatmazsak nargile yanar. İlk başta şöyle nargilenin şerbetinden alıp toprak lülenin içinde gezdiriyoruz ki tat daha çok gelsin.
Tripping about this girl, damn, I hope she
Gördüğünüz gibi zaten şerbetin yayıldığı görülüyor arkadaşlar. Biraz daha yapalım.
shove like this. Lost in my heart, that's
Bir de biz bu tütünü arkadaşlar sırf sade içmedik. Şişenin altına yani sütle ikisi bir arada kahve koyduk. Bakalım öyle nasıl olacak. Çünkü internette falan birkaç tane videoda görmüştük. Cappuccino işte sütlü kahve koyuyorlardı. Biz de bisküviye koyalım dedik.
Give me tunnel vision.
Biraz şerbet oranı az gibi arkadaşlar. Zaten şurada gördüğünüz gibi biraz kuru kalmış.
Like I'm washing all the dishes. Take my hand, baby, don't let go.
Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir dolum yaptık. Hemen hava deliğimizi çıkartalım.
I'm too scared.
Arkadaş kömürleri göstersin, tütünü göstersin. Ben de o ara elimi sileyim, hemen geleyim.
With my heart, cause my chest is see-through. I know all these girls, how they wanna be you. If you got a shot, then how about me too? I just need your
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz ortalığı temizledik. Ellerimizi falan temizledik. Tütünü biraz daha düzenleyelim arkadaşlar. Gerçekten çok tütün koyduk. Hani güzel bir dolum yaptık. Güzel bir de içim alalım dedik. Zaten burada gördüğünüz gibi tütün gerçekten çok. Şurada bir tane çöp var. Hemen şunu alalım. Şöyle kenara koyalım.
Thinking about the signs that
Hafif, çok hafif yani şöyle nadirce bastıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani elimize de temas etmiyor. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar folyonun mat kısmı. Mat kısmı alta gelecek şekilde güzelce bir gerdirelim.
Bu arada arkadaşlar Coco Polus kömür kullanıyoruz. Son kez daha göster. Yaklaşık bir 5-10 dakika oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir folyo işlemi yaptık. İlk başta büyük çöp şişle ortaya bir tane hava deliği açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra iğneyle yavaş yavaş deliyoruz arkadaşlar.
I never loved like this. Push come to shove, would you shove like this? Lost in my heart, that's a deep abyss.
Bir de böyle iğneyle deldikten sonra folyonuzu bir daha çıkartın, bir daha gerin. Çünkü üstüne baskı uyguladığınız için folyo ister istemez kayıyor, aşağı iniyor. Zaten ben onu göstereceğim size.
I put my pain in these songs. Heartbreak kid, damn, where did I go wrong? Looking for the light I've been looking for so long. Thought I found it once, but we never got along. I went from winning to losing. Sipping on some Henny, but it's only a Tuesday. Watching how she walk and she watch how I'm moving.
Gayet güzel bir delme işlemi yaptık. Şöyle kenarlardan arkadaşlar komple açmanıza gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi geriliyor böyle. Öyle çok gerdirmeyin arkadaşlar çünkü folyo yırtılabilir ister istemez, çok çekince yırtılıyor. Biz birkaç sefer öyle bir durum yaşamıştık.
On my mind, I'm a king and
Gördüğünüz gibi biraz maşa desteği alalım şuralardan.
tripping about this girl, damn, I hope she into me.
Şöyle.
I never loved like this.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir dolum yaptık. O halde içimde görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nargilemizi hazırladık, közlerimizi koyduk. Şimdi içime geçiyoruz. Bu sefer bir değişiklik yapalım dedik. Kahveli süt koyduk camın içine. Bakalım içimizi etkileyecek mi? Üstte de bisküvi tütünü var. İnşallah güzel bir video olur arkadaşlar. Arkadaş yavaştan açmaya başladı. Bu videoda arkadaşlar difüzörü çıkarttık, böyle daha güzel bir doygunluk alalım diye. Difüzörü çıkarttık. Süt güzel oldu, bakalım. Duman fazla çıkmayabilir belki bu videoda. Bu videoda tat için içiyoruz arkadaşlar. Bu arada açıldı yavaş yavaş da nargile. Biraz düşüncelerinden bahset bir iki fırt daha alıp.
You the best, I need you.
Güzel galiba.
Ya güzel, gerçekten sütün etkisi falan var. Ya benim tek aklıma takılan soru arkadaşlar, tütünün şerbet oranı gerçekten çok azdı.
I just need your love.
Yalnız bu ara ses efsane.
Bilmiyorum, şu an kokusu bence çok güzel.
<laughs> Ben de bu sese tutuluyorum işte.
Evet.
Push come to shove,
Ya kokusu bence güzel yani. İdeal.
in my heart, that's a deep abyss. Thinking about the
Arkadaşlar camın içine 1 litre süt koyduk. İşte biraz suyla karıştırdık, ayarladık böyle.
Bir de arkadaşlar bizim suyla karıştırmamızın, ağzımdan duman çıkıyor kusura bakmayın. Bizim suyla karıştırmamızın sebebi sırf süt koysaydık hem 3 litreye yakın süt alırdı hem de çok bayardı yani arkadaşlar. Suyla karıştırdık. Zaten suyumuz da soğuktu. İçine bir iki tane buz attık. Gerçekten süper yani.
Kahve de koyduk içine. İkisi bir arada.
Duman güzel bence yani arkadaşlar, böyle bir duman.
Ya aslında tadından yoğunlukla bisküvi tadı gelmiyor. Şişenin içindeki sütle kahve tadı geliyor. Kanka nasıl hani tat nasıl, hani güzel mi kötü mü?
Bu arada çekerken biraz az çekiyoruz çünkü biraz zorluyor böyle şeyi falan, difüzörü falan çıkarınca.
Hani içinde süt falan olduğu için arkadaşlar.
Evet. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar, bu bisküviyi biz tek olarak içtik, altına su koyduk sadece, başka bir şey yoktu. Çok bayıyordu aşırı derece, boğazımızı böyle gıdıklıyordu, yakıyordu böyle, fazla çekemiyorduk, bayıyordu mideyi.
Aynen. Zaten o da bir yaklaşık 15 dakika sonra yandı. Biz de midemiz bulandı. Direkt attık çöpe.
Ama bunda arkadaşlar yavaş yavaş güzel tat için, duman da çıkıyor gerçi, içilir. Ya kahve tadı geliyor böyle, ya efsane bir tadı var. Biraz daha bir içeyim, öyle bir söyleyeyim size.
Ya belki hani nargile şimdi daha yeni başladık. Bir iki dakika olmuştur yaklaşık. Belki bir 10-15 dakika içtikten sonra belki daha çok duman tadı gelebilir. Hani dumanın tadı olabilir mesela. Sütler de burada balon balon oldu.
Evet, çok güzel. Şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Üste bisküvi koyduk ama Nakla'nın cappuccino'su buna çok güzel gider diye düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar, zaten bu sütlü tarifte ben bunu internetten görmüştüm. Bir tane YouTube kanalı Cappuccino 6 bunu demişti. Cappuccino'nun MMC tütününü denemişti. Ya aslında arkadaşlar ben MMC'yi fazla sevmiyorum. Çünkü gerçekten hiçbir tat alamıyorsun. Yaprak kıyım olsun, şerbeti falan berbat.
Nakla'nın cappuccino'sunu aradık ama bulamadık arkadaşlar.
Aynen.
Bulsaydık cappuccino deneyecektik. Bisküvi de idare eder bakalım. Tat güzel yani şu an.
Belki ilerleyen zamanlarda isterseniz cappuccino alır, cappuccino ile sütlü deneriz arkadaşlar.
Öyle bir söylüyorsun ki cappuccino diye, yani şu an canım çekti. Bu arada arkadaşlar bundan sonra böyle Adalya'yı böyle biraz azaltacağız. El Fakir'in böyle okyanustur, çift elmadır, o tarz tütünlerine biraz geçmeyi düşünüyoruz.
Zaten çünkü arkadaşlar biz Adalya'nın hemen hemen yani yaklaşık %90 bütün tütünlerin hepsini denedik.
Bakalım.
Hani videolarda olsun, atıyorum dışarıda kafelerde olsun hepsini denedik. Biraz da El Fakir'e yönelelim dedik. Çünkü El Fakir'in gerçekten az tütünlerini denedik.
Sen biraz iç, ben düşüncelerimi söyleyeyim. Arkadaşlar gerçekten kahve tadı güzel geliyor. Biz bisküvinin markasını bilmiyoruz. Bir arkadaşımız bize hediye etti, alın deneyin diye. Biz de deneyelim dedik. Bisküvinin markasını bilmiyoruz ama biraz bisküvi boğazımızı böyle biraz bayıyor. Ama
Ya bu tütünü içerken yanında atıyorum kahve gerçekten güzel gider.
ağzımız kurudu şu an biraz. Su almadık yanımıza. Ama şöyle sütlü şu tarif arkadaşlar, yani daha kaliteli bir bisküvi bulabilirsiniz. Yani Revoş'un bisküvisi çok iyi mesela.
Revoşi'nin bisküvisi de arkadaşlar premium, yani kahverengi tütün.
Onu bir yerde görmüştük. Gramajlı fiyatı 15 TL'ydi. Bir kafa çıkıyordu ya, biz de dedik gerek yok bence.
Revoş'un bisküvisini deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sonra işte dediğim gibi Nakla'nın cappuccino'sunu deneyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu kadar yoğun tat almamızın sebebi biz lüleyi 15-20 dakika böyle suda kaynattık. Gerçekten zift çıktı, zift su çıktı.
Ya zift demeyelim de. Ay şimdi burada viski var yani arkadaşlar, altın sarısı böyle koyu bir rengi olur. Onun bir iki tık daha koyusu kadar renk çıktı gerçekten içinde.
Yani zift rengi gibi bir şey arkadaşlar.
Aynen öyle diyelim.
Böyle işte tütünlerin yaprakları çıktı. Gerçekten sıfır koku arkadaşlar. Bütün tadını kaybetti açıkçası ve güzel oldu bu. Bu arada bizim böyle yoğun böyle sütlü kahveli tat almamızın sebebi serborusunu arkadaşlar biz bu sütlü kahve karışımını yaptık. Serborusunu içine attık. Biraz böyle bekledik serborusuna böyle koku iyice sinsin diye.
Ya içine attığımız dediğimiz arkadaşlar böyle şöyle tepsi vardı bizde, içi biraz derin. İçine içindeki suyu döktük, yani kahveyle sütün karışımını döktük. Orada bir saat falan kaldı, hani tadı falan da sindi, kokusu falan.
Evet, daha iyi oldu. Size de böyle öneririm yani arkadaşlar. Tattan biraz bahset bize. Tat nasıl yani?
Hani tat ilk başlarda genellikle hafiften biraz bisküvi daha yoğun geliyordu. Şimdi hani kahve falan daha yoğun gelmeye başladı. Zaten arkadaşlar atıyorum pişmiş şeftali içtiniz. Şeftalili meyve suyu koydunuz şişenin içine. Gerçekten serbonuzu onun içinde yaklaşık bir yarım saat bir saat bekletin. Farkı göreceksiniz.
Evet. Bu arada biz bisküviden çok sütlü kahve tadı alıyoruz ve bence bu daha güzel bir şey. Ya sütlü kahve çok güzel bir tadı var arkadaşlar.
Zaten Adnan'ın dediği gibi biz bisküviyi sırf sade içmiştik, altına normal su koyarak. Gerçekten mide bulandırıyordu, bayıyordu.
Evet. Ama işte bazı arkadaşlarımız, abilerimiz Revoşin'inkini deniyor. Revoşin'in bisküvisini. O güzel olabilir. Biz denemedik onu, belki bizim tütünle alakalıdır.
Bu arada arkadaşlar bunu söylemek istiyorum. Bize memleketten hani orijinal %100 El Fakir'in anason tütünü geldi. İsterseniz onu size gösterebiliriz. Hani deneyebiliriz.
Onun videosunu çekebiliriz arkadaşlar isterseniz. Gerçekten çok güzel. Hani biz denedik. Çok yoğun ve ağır bir tadı var. Güzel yani. Elimizde şu an Moskova'da var. İşte İzmir geceleri var arkadaşlar. İzmir romantik. Yani elimizde birkaç tütün var. Onların da videosunu yavaş yavaş çekeceğiz. Biraz ben deneyeyim bakayım tatta bir değişiklik olmuş mu?
Yani arkadaşlar içtikten sonra şöyle yapınca hani ağzında bir kahve tadı kalıyor yani. Gerçekten çok hoş bence. Hani biz böyle <laughs> diyoruz da belki arkadaşların canı çekebilir, kusura bakmayın.
Bu videoda arkadaşlar dediğimiz gibi dumana fazla önem vermiyoruz. Fazla da çekmiyoruz çünkü ağırlık kattı bu biraz.
Aslında fazla duman çekmiyoruz demem bence biraz yanlış. Çünkü gerçekten duman da iyi çıkıyor bence.
Duman iyi çıkıyor ama yani biz diğer videolarda daha fazla duman performansı alıyorduk. Bunda biraz daha böyle tat için içiyoruz diyebiliriz.
Yani atıyorum hani kahveci takımında sindirilmiş, hani kahveci takımında mesela diyelim hani çekince duman çıkmıyor, sade tat için içenler var ya, bu da aynı onun hesabına katılıyor. Arkadaşlar biz böyle hani ağır tütünleri genellikle Mr. EDS'de içmiyoruz. Çünkü Mr. EDS gerçekten çok hafif bir çekimi var.
Hani böyle tütünler içtiğim zaman hani çok hafif olduğu için biraz mide bulandırıyor. Biz genellikle mr.eds takımında mentollü tütünleri deniyoruz. Atıyorum Lady Killer, Lal 66 o tarz tütünleri deniyoruz.
Bu arada arkadaşlar video girişlerini artık böyle yapacağız. Yani yakın çekim alacağız lüle dolumunu. Beğendiyseniz bize yazabilirsiniz bunu.
Artık bundan sonra videolarımız hepsinde lüle dolumunu yakın çekimde göstereceğiz. Bir tane abimiz sağ olsun bize tavsiye etti. Dedi hani zaten lüle dolumları gerçekten çok eğlenceli oluyor dedi. Biz de öyle yapalım dedik.
Keyif veriyor dedi arkadaşlar izlemesi. Gerçekten de öyle. Biz de bundan sonra yakın çekim alacağız.
O zaman arkadaşlar bize bir müsaade edin. Biz bir 5-10 dakika içelim. Son düşüncelerimizi de söyleyelim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 5-10 dakika içtik. Tütün hakkında son düşüncelerimizi bir söyleyelim. Söylemeden önce arkadaşlar Yusuf biraz çekerken ben size sıkı takipçilerimizin adını söylemek istiyorum. Bizden rica ettiler. Onların bir isimlerini söyleyeyim arkadaşlar size. Bu arkadaşlara, abilerimize gerçekten teşekkür ederiz. Bizi izleyip destek veriyorlar. Videolarımıza yorum atıyorlar.
Bu arkadaşlar da genellikle hani Instagram'dan bizi gerçekten motive eden bir abilerimiz, kardeşlerimiz. Gerçekten onlara da teşekkür ederiz.
Evet. Muhammed Baran Aslan, Ali Eren Zengin, Berk Bozkurt, Yiğit Kahyaoğlu, Kıvanç Sözcü, Serhat Kartepe, Yasin Gençalp, Soner Avşar, Alihan Kocakaya ve Kerim Güney abilerimize, arkadaşlarımıza gerçekten teşekkür ederiz arkadaşlar. Bize motive veren, gerçekten destek olan arkadaşlar, abilerimiz bunlar. Gerçekten teşekkür ederiz. İsimler bu kadardı arkadaşlar. O zaman bir yavaştan nargile hakkında düşüncelerimize geçelim. Biraz yoklama alıyormuş gibi oldum ama.
Arkadaşlar bisküvi gerçekten azaldı. Altındaki sütlü kahve tadını almaya başladık gerçekten.
Biraz böyle yakma, işte boğazı ağrıtma tarzı şeyler oluyor mu?
Ya oluyor da yani o kadar abartılacak kadar olmuyor. Yani çok hafiften bir boğaz kuruluğu yapıyor.
O da arkadaşlar bisküvi tütünle alakalı, kalitesinden alakalı. Artık ne olduğu bilmiyoruz arkadaşlar.
Ya
Biraz boğazımızı ağrıtıyor.
kalitesinden demeyelim de tütünün şerbet oranı biraz az olduğu için gerçekten biraz çabuk yanabiliyor arkadaşlar.
Evet.
Yani arkadaşlar hafiften boğaz yakma sebebi de tütünün şerbeti gerçekten biraz az. Hani biraz daha şerbeti iyi olsaydı, atıyorum Adalya'nın gibi şerbeti yerinde olsaydı bence gayet güzeldi. Hani sen nasıl, hani güzel mi kötü mü?
Evet.
Benim dediğime katılıyorsun değil mi şimdi?
Senin dediğine gerçekten katılıyorum. Bu altta süt falan olmasa daha da çok böyle bayıcı bir tadı olur bunun. Biraz süt azaltmış bunu. Yani arkadaşlar bu sütlü karışım güzel olmuş ama tütünü değiştirirseniz veya daha böyle kaliteli bir bisküvi alırsanız, atıyorum veya cappuccino falan denerseniz bence daha güzel bir içim alırsınız. Daha keyifli bir içim alırsınız arkadaşlar. Ama kesinlikle sütlü bu kahve karışımını deneyin, size öneririm arkadaşlar. Son bir iki kere daha çekeyim, sonra videomuzu kapatalım yavaştan.
Bir an kahveci takımıyla içiyormuşum gibi bir hissiyat verdi.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Arkadaş bir iki kere çekerken ben de videoyu kapatayım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bize soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmından veya Instagram adresimizden belirtebilirsiniz. Sorularınızın hepsine Instagram'dan detaylı, ayrıntılı bir şekilde cevap veriyoruz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında veya videonun herhangi bir yerinde çıkmıştır. TikTok adresimizi de takip ederseniz bizi mutlu edersiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayınız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir o zaman. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
I never loved like this. Push come to shove, would you shove like this? Lost in my heart, that's a deep abyss. Thinking about the signs that I probably missed. I never loved like this. Push come to shove, would you shove like this? Lost in my heart, that's a deep abyss. Thinking.